Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu yolunda emperyalist güçlere karşı verdiğimiz bağımsızlık mücadelesinin zafere yürüdüğü en önemli günlerden birisidir. Bugün bağımsızlığımıza ve özgürlüğümüze kastedenlere karşı bir halkın geleceğine topyekün sahip olma, sahip çıktığı mücadelenin taçlandığı gündür. doksan sekiz yıl önce bugün yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide zaferimizin ilk adımı atılmıştır. Bugün ülkemizin tam bağımsızlık, özgürlük, demokratik, halkçı ve laik bir ülke olarak yürüyüş mücadelemize aynı kararlılıkla buradayız ve burada olmaya devam edeceğiz. Büyük Taarruz'un doksan sekizinci yıl dönümünü kutluyor. Ebedi Başkomutanımız Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygıyla anıyoruz. Emperyalizme karşı o gün konulan irade bugün de yolumuzu aydınlatıyor. Bugün de ekonomisiyle, tarımıyla, sanayisiyle güçlü, işçisi, memuru, çiftçisiyle mutlu ülke mücadelemizin bu iradenin ışığı altında sürdürüyoruz. Büyük Taarruz'un doksan sekizinci yıl dönümünde ekonomik bağımsızlığımıza her zamankinden daha çok tehdit altındadır. Ekonomide izlenen hatalı politikaların ve iktidarın kurduğu düzenin sonucunda çıkan ağır buhranın, buhranın faturası vatandaşlarımızın sırtına yüklenmekte, ekonomik bağımsızlığımız günden güne kaybedilmektedir. Bu yükü en çok omuzlayan kesimlerden biri de kuşkusuz çiftçilerimizdir. Hayvancılıkla geçinen yurttaşlarımızdır. Paramızın değer yitirmesi nedeniyle gübre, ilaç, tohum, mazot giderleri hızla artarken çiftçilerimiz yeterince desteklenmemektedir. Son on dört yılda devletin çiftçimize tarım kanunu gereği ödemesi gereken yüz yetmiş beş milyar liralık destek ödenmemiştir. Bu devletin her bir çiftçiye ailesine seksen bin yedi yüz elli dört lira borçlu olduğu anlamına gelir. Diğer taraftan özellikle son birkaç yıldır hasat zamanı açılan ithalat kapılarıyla çiftçilerimizin malının değeri pula dönüştürülmüştür. Şimdi de sarayın aldığı en son karar ile Venezuela'dan peynir vergisiz olarak ithal edilecektir. Trakya'daki, Ezine'deki, Kars'taki peynir üreticileri dururken saray yönetimi Türkiye'de çiğ üreticisi yerine Venezuela'nın üreticisine destek vermekte, yabancı üretici için yeni imkanlar sağlamaktadır. iki yüze yakın peynir çeşit zenginliğiyle adeta bir peynir cenneti olan, dünya genelinde peynir üretiminde ilk on içerisinde olan ülkemizin çiftçileri dururken Venezuela çiftçilerinin üretimini tercih ederek ne kadar yerli ve milli olduklarını, bağımsızlıktan ne anladıklarını bir kez daha göstermişlerdir.
Biz C H P olarak saray yönetimin bu ülke çiftçisinin ezilirken başka ülke çiftçisinin desteklenmesinin nedenini öğrenmek, tek adam rejimi altında ezilen, ekonomisi ciddi sıkıntılar ve gıda kıtlığı yaşayan Venezuela'ya olan bu muhabbetin sebebini bilmek istiyoruz. Ülkemizdeki saray rejiminin artık ülke yönetiminin kabiliyetinin kalmadığı ortadadır. Türkiye'yi yönetme, yönetilmemekte, Türkiye savrulmaktadır. Saray ve ahalisi ekranlardan her gün pembe tablolar çizmekte, fakat pembe tablolar milletimizin mutfağındaki boş tencereyi doldurmamaktadır. Yitirdiğimiz bağımsızlığımız Türkiye'yi emperyal güçlere teslim etmekte, egemen güçler arasında oradan oraya savrulmaktadır. <coughs> Güzel ülkemiz bereketli topraklarıyla, olağanüstü konumuyla, genç nüfusuyla büyük bir potansiyele sahiptir. Milletin derdini çözmeye kararlı, ehil bir kadroyla, doğru bir ekonomi programıyla, hukuk devletini ve kuvvetler ayrılığını güçlendiren çağdaş bir parlamenter demokrasiyle vatandaşı kucaklayan, hiç kimseyi açıkta bırakmayan, çocukların yatağa aç girmesine müsaade etmeyen güçlü bir sosyal devlet anlayışıyla tüm sorunların üstesinden geleceğiz. doksan sekiz yıl önce kazandığımız bağımsızlığı mutlaka yeniden kazanacağız. Ve işte bu inançla, bu azimle bundan neredeyse yüz yıl önce <coughs> Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının büyük zaferle taçlandırdığı bağımsızlık mücadelesinden hiç geri adım atmayacağız. Ve otuz Ağustos'ta yurdumuzun her köşesinde halkımızın sağlığını da gözeterek büyük bir coşkuyla kutluyor olacağız. Ülkemizin bağımsız ve müherref yanında Cumhuriyet Halk Partisi vardır, hep var olacaktır. Çok teşekkür ederim.